We did everything right, now I'm on the outside.
Merhaba arkadaşlar, ben Altay. Bugün sizlerle Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Abi dur. Abi niye giremiyorum? Parti. Disband. Tamam. Tamam işte arkadaşlar. Durum bu. Yeni serimize özel bir 15-20 like gelirse mutlu olurum. Hadi abi düş. Tamamdır. Skywars'ta da çok kötü değilim ama kaç eldir kaybediyorum. Birazcık ısınma amaçlı oyuna girmiştim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte şey basalım. Dur. Şunu çıkar. Şöyle bastık. Tamamdır. İşte böyle. Sky Wars için like patlaması. Amaç bu. Daha çok mini games gelmesi istiyorsanız. <laughs> Abi mal gibi konuşuyorum. <laughs> Düştüm. Ya yazamadım. Abi düşüremedik ya. Çok üzüldüm. Blok da çıkmadı diyecektim, çıkmış. Şuradan bir ağaca çıkalım. Adam da ne özenti çıktı abi ya. Kartopu atma. Ah! Uç aşağı. Uç aşağı 5. Vurulmuyor lan. Hack'e bak. Öl lan artık. Öl. Abi öl. Abi öl, lütfen öl.
Hayır. Hayır. Ya. Abi çıldıracağım. Neyse abi, kapamayacağım videoyu. Oyuna devam. Aslında ilk el birazcık iyi gittik. Ama tabi adamlar kesti bizi. Bu arada kitim olmasaydı bayağı bir zorlanırdım. Bunu da biliyorum. Armor Smith güzel bir kit. Hop abi, Power 3'müş, iyi. Teşekkür ederim. Bu daha mı iyi? Yok. Şunu at. Sonra şunları giy. Bir chest plate gerekiyor. Onu da bulabiliriz. Nereden? Şuradan. Abi full diamonds. Tamam. Şuradan şuraya doğru. Hah. Hah. Sen kimsin oğlum? Korktuğumu mu sandın? Abi. Aşağı düştü. Oha. Nasıl lan? Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geliyoruz. Şaka yapıyorum. Abi adamı çok iyi kestim. Ok. Tutmuyor abi. Neyse dur. Şey yapalım. Bir şey yapmak istiyorum. Şöyle birazcık bastık, tamam. Sonra şuradan şuna Protection 3 bastım. Tamamdır. Harika oldu. Hemen ortaya. Ortaya değil de şuradan ha. Öldü. Evet, adamı güzel bir şekilde kestim. Sonra şuradan da bir çıkmak istiyorum. Çünkü bir itemlerime bakacağım. Şurada dur. Şunu şöyle al, şunu şöyle al. Sonra şunu şuraya al. Tamam, bu kadar.
Ve canımız hiç gitmiyor. Bismillah. Şimdi oyunu kazanabiliriz. Nasıl mı? Önce bir yemek yiyelim. 3 kişi kalmışız. Bir şu adam var. Öldü sandım. Diğer adam da orada. Şimdi bizim bunları öldürmemiz gerekiyor. Başka çare yok. Abi gelin ortaya. Öl. Abi kazmalığım tuttu. Vallahi öleceğim ya. Mal mal hareketler yapa yapa. Abi bunlar gelmiyor ki ortaya. Aha. Chestler yenilendi. Şunları al. Aha. Şunu giy. Ye. Sonra şunu şuraya al. Öldü. Evet, onu da kesebiliriz. O adamı. Öl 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 öl. Öl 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 öl. GG. Evet, bayağı iyice kazandık oyunu. Yeni bir oyuna daha girelim. Bayağı bir proje oynadık şöyle. F2. Haha. Screenshot aldım. Hemen Insane'e bir daha girelim. Bir dakika, videoyu tamam, devam ediyoruz. Bu map de güzel. Abi açılmadı bir an. Sinirlendim. Şunları giy şöyle. Şunu bir al. Sonra şu chest'ten bir chestplate. Adamsın. Şunu giy. Şu chest'ten bir ayakkabı. Aferin sana. Şunu şöyle al. Tamam. Şu an envanterim çok berbat. Abi bir adam düşmedi sandım. Şunu da hemen adamın adaya bir yol yaptık. Hop, evet, adam çok bir şey almamış ya. Adasını toplamamış pek. Ok atıyor. Şey yapalım. Şuraya. Şunu koy abi.
Adama biraz şey attık. Tamam. Şunları yap. Hemen giy şunu. Abi. Adam geliyor. Uç aşağı. Uç aşağı. 5 yukarı. GG Ezo. Ve arada Ezo mezo diyorum ama umarım takmıyorsunuzdur. Evet, bu da gitti. Bir kişi kaldı. Şunu şöyle 3'e al. Pardon. Şunu da yer değiştir. Bu adam nerede? Adam yakında. Alttaymış lan. 9 canı var. Hemen keselim. Gel buraya. Evet. GG. Sağ. GG. Tam 5 karma verdi. Son bir oyuna daha girelim. Bunu da kaybedeceğiz büyük ihtimalle. Sonrasına bakarız. Videoyu durdururum büyük ihtimalle bir oyun sonra. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Yine değişik bir map'teyiz. Tamam. Diğer chest'ler aşağıda mı? Evet, demek ki öyleymiş. Hop hop hop. Hop hop. Şimdi öncelikle şunu yapalım. Şuraya bir şunu basalım. Abi ya. Bug oluyor. Hı, tam düzeldi. Bir adam ortaya gitmiş lan direkt. Şöyle onun adasına doğru.
Hoppa tamam. Geldik. Chest'te bir şey yok. Şuna. Aha. Abi zaten var o bizde. Evet, ayakkabı çıktı sağ olsun, almamış. Şu adaya gidelim. Burada da bir şey yok. Demek ki adam buradan gitti ortaya. Ender Pearl. Nereye gidelim? Adamı bulmamız lazım. Ah, ah, ah. Ah! Geliyor lan. Ah. Abi korktum. Düşme. Sakın düşme. Evet, tepesindeyiz şu anda adamın. Adam buraya gelemez çünkü yemez. Tırsar. Geliyor mu yoksa? Yok, ortada bir şeyler oluyor. Şöyle yavaş yavaş bir inelim bakalım. Şuraya. Adam ne yapacak? Bu herif benim yanıma gelmiş gibi duruyor. Şurada değil mi abi? Bismillah. Hadi abi, hadi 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 hadi. Kestim. Vallahi kestim. Billahi kestim. Geldiğim yola geri dönerim abi. Vallahi hiç kusura bakmayın. 3 kişi kaldı, eyvah. Keşke 2 kişi olsaydık. Biz şimdi full diamond'ız değil mi? Koşulsuz şartsız aynen öyleyiz.
İbare ortaya gidelim abi. Ne yaptın lan? Vay, ok atıyor. Angut'a bak. Al işte. Abi adam da çıkıyor. <laughs> Düştü. Düştü düştü düştü. Ben neredeydim? Abi az önce. Nereden çıktım? Öyleydin. Hadi abi GG. Evet. Neyse arkadaşlar, lobiye gidelim. <laughs> Adam gülmekten ağladı. Neyse arkadaşlar, bir Skywars videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.